Yüzlerce yıl evvel Bayat boyundan Korkut Ata namında bir er ortaya çıktı. O, ozanların, aşıkların, kamların ustası, Oğuzların ve bütün Türk boylarının atası, tas tamam bilicisiydi. Her türlü müşkülü halleder, gelecekten türlü haberler verir idi. Korkut Atam buyurdu.
İlk insanlar tabiattaki birçok olayın nasıl meydana geldiğini bilmiyorlardı. İnsanoğlu tabiat olaylarını gözledi, anlamaya çalıştı. Bazen korktu, bazen sevindi. Korktuklarını da, sevdiklerini de taklit etti. Meyve veren ağacı, ısıtan, aydınlatan güneşi, ayı, yırtıcı hayvanları, hızlı uçan kuşları, kısacası tabiatta kendisi için önemli olan bütün varlıkları taklit etti. Bunlar içinde en güçlü bildiği güneşi kutsadı ve ona tapındı. Bu tapınmalar sırasında tabiattaki ritmi esas alıp doğuştan var olan ritmik duygusunu kullanarak ellerini birbirine vurdu, ayaklarını yere vurdu. Kendisine meyve veren kutsal ağacın gücüne sahip olmak, vücudundaki hastalıkları, kötülükleri uzaklaştırmak maksadıyla ağacın dallarını yere serdi. Kendisine büyülü ve kutsal bir alan oluşturdu. Böylece ilk oyun alanı sınırlaması yapılmış oldu. Başta elini ve ayağını, sonra da bütün vücudunu kullanarak ilk dans hareketlerini yaptı. Ağaca ve güneşe dansla tapınıyordu. Ağacı kutsal bilen ilk insan, içi boş kütükten davul elde etti. Ağaç kutsaldı, ağaçtan yapılan davul da kutsaldı. Davulu ritüellerde kullandı. Artık temeli taklit, büyü ve tapınmaya dayanan danslar ve basit müzik unsurları ortaya çıkmıştı.
İnsandı. Korkuları, sevinçleri, üzüntüleri vardı. Korkularını yenmenin ve kendini ifade edebilmenin en temel araçları dans ve müzikti. Canlılığı sağlamak için büyüyü, dansı ve müziği kullanarak hayata dokundu. Artık taklitten oyuna geçmişti. Gün dönümlerini, yazı, kışı karşıladı, kutsadı, kutladı. Oyun ve müzik canlılık, hayat demekti. Oyun ve müzikle bütünleşti.
Korkut Atam söyledi.
Kadir Tanrı vermeyince er zenginleşmez. Ezelden yazılmazsa kul başına kaza gelmez. Ecel vakti ermeyince kimse ölmez. Ölen adam dirilmez. Çıkan can geri gelmez. Her sürüden aile, her aileden uruk, her uruktan boy, her boydan bodun, her bodundan millet olmaz. Hasılı Yüce Tanrı istemezse hiçbir şey olmaz. Binlerce yıl evvel Kadir Tanrı Türk kavmini dünyaya duyurdu. Türk milletine şeref, Hakan'ına kut verdi. Türk kavmi kahramanlıkta nam saldı. Ülkeler, şehirler, medeniyetler kurdu. Dört bucakta hüküm sürdü. Bildiririm ki o ebediyen dünyada kalacak. Altaylardan Tuna'ya, Hazar'dan Akdeniz'e dört bucaktan ses getirecek. Urumeli'yi Türk yurdu yapacak. Türk milleti ebediyete kadar yaşayacak.
Ve Korkut Atam dedi ki:
Tanrı Kutu Yüce Türk Hakanı, dünyanın dört bucağında barış, huzur ve sükun sağlamak için söz verdi Göklü Tanrı'ya. Türk sancağını arza dikeceğim, barışı dünyada hakim kılacağım, dedi. Türkoğlu kök tanrı dinini benimsemişti. Yer ve suyu kutsal bildi. Kamları, ozanları kutsal davullarıyla dans ediyor, ruhlarla ilişki kuruyor, kök tanrıdan yardım alarak hastalıkları tedavi ediyorlardı. Milleti kötülüklerden, fenalıklardan arındırmak için kamlar ateş ayini yapıyor, ruh uçuruyorlardı.
Ateş, temizliğin, arınmanın, canlılığın ve hayatın simgesiydi. Evde ocağın tütmesi de canlılığın, hayatın işaretiydi. Baba ocağı, asker ocağı kutsal ateş kaynaklıydı. Türkler ateş kültünü çayda çıra ve sinsin gibi oyunlarla ölümsüzleştirdiler. Kamın ruh uçurma, yani öleni öte dünyaya gönderme ve atalar ruhuyla ilişki kurma ayinleri bölümlü halaylara ve kabalara dönüştü. Kamın ruhlarla yaptığı sesli, sessiz diyaloglar seyirlik oyunlara ve eğlence oyunlarına dönüştü.